Hoş geldiniz. Bugün sizlerle oje koleksiyonum videosu çekeceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk öncelikle bu şekilde Apax'ın bu %100 saf pamuk var. Gerçekten çok iyi. Bu şekilde. Ben bitirdim yani. Hem bu makyaj çıkartmada da çok iyi hem de oje çıkartmada. Ve bu da bu şekilde. Ne kadar aldığımı bilmiyorum. Sonra bu Kangzux oje temizleyicisi. Ve kapağı alınıyor. Kapağı çıkıyor yani da çıkartıyor yeşil. Sonra bu şekilde ojelerim var. Fazla oje kullanmıyorum ama biriktirmeyi çok seviyorum. Hadi ojelerin markalarına göre başlayalım. Ondan önce oje dekorasyonu var. Bu şekilde boncuklu, küçük minik. Bunun kırmızısı da var. O da ablamın. Devam edelim. İlk öncelikle Golden Rose ojelerinden başlayacağım. İlk öncelikle bu Golden Rose Paris şeyi. Bunun numarası yazmıyor. Parlak bir oje. Parlak beyaz. Sonra Golden Rose Paris bu şekilde sarı ojesi. Açamıyorum. Sonra lacivert olanı 231 numaralı numarası yazmıyor. Bu şekilde. Sonra Golden Rose Bordeaux ojesi. Numarası yazmıyor. Sonra pembe ojesi bu şekilde. Sonra en sevdiğim Flormar. İlk öncelikle Flormar'ın bu 390 numara Stunning Silver olanı. Sonra yine aynı markanın 419 ojesi. Bunun numarası yazmıyor. Bunu en son geçeceğim. En sevdiğim çünkü bu da siyah ojesi. Bu da koyu olanı. Flormar Melt N olanı. En sevdiğim 200'lerden çıktı. 423 Baby Blue olanı. Gerçekten çok güzel duruyor tırnakta. Şöyle size göstereceğim şimdi. Daha yeni aldım bu eskiler yani bunlar. Yeni aldıklarımı göstereceğim size. Yeni aldığım bu var sadece. Dediğim gibi fazla oje kullanıyorum. Tırnakta bu şekilde duruyor. Sonra devam edelim Darbu'ndan. Darbu'nun bu siyah ojesi 336 numaralı. Sonra bu da beyaz ojesi 302 numaralı French olanı bu da. Sonra nude olanı 10 numaralı nude rengi. Sonra Novel Neon olanı 340 4 numaralı. Sonra Megan'ın var. Bu 212 numaralı pembe rengi. Numarası yazmıyor, silinmiş gri olanı. Sonra Golden Nine olan nar çiçeği 422 numaralı. Bunu da şöyle size göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel. Nar çiçekli. Şimdi aynı markanın bu French olanı. Yani beyaz şeffaf. Sadece parlatıyor. Bu şekilde. Bir de Garbo'nun mat olan ojesi. Bu da 01 numaralı. Onu unutmuşum.
Ben geliyorum.
Sonra Katyon'un bu
Evet, ben yarın yatacağım.
bej rengi olan. Yani bej değil de şeffaf. Cecile'nin böyle numarası yazmıyor.
Baba bu ne?
Sonra bu Oriflame'den şey. Bunun diğerini kaybettim ben. French. Bunun adı markası diyor bunlar. Üf, dur.
Pembe.
Sonra bana hediye gelenlerden birisi hangi marka? Beauty Nail Polish. Bu NYP 09 numaralı, yani açık olan. Bu da bordosu NYP 19 olanı. Bunlar benim hediye geldi bunlar. Takma tırnaklarla, yani yılbaşı hediyesi. Arkadaşımın ablası getirmişti. Bunu da mavi bir kutuya koydum. Daha hoş duruyorlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.